Merhaba arkadaşlar, ben leaflook ve bugün yeni bir oyuna karşınızdayım. Bugün LoA iki oynuyoruz, yani League of Angels iki oynuyoruz. Ben Şahin sunucusunda oynuyorum, S sıfır otuz beş hatta. Siz de benimle birlikte oynamak istiyorsanız açıklama kısmında bulunan linkten e, bana katılabilirsiniz, oyuna katılabilirsiniz. Ayrıca oyundan azıcık bahsetmek gerekirse e, zindan sistemli bir R P G oyunu, M M O R P G, browser üzerinden oynanıyor. Tamamen işte hızlı, sistem gereksinim falan filan çok fazla istemiyor. Şimdi başlıyoruz. Her neyse, şimdi Ee, ben direkt Türkiye'den server seçiyorum. İsterseniz siz de benim oynadığım server'a katılarak e, benle birlikte oynayabilirsiniz. Çünkü hani e, arada girip ben de oynuyorum. Zaman öldürmek için güzel oluyor. Şimdi e, ben Şahin'e giriyorum abi. S sıfır otuz beş çünkü. sıfır otuz beş dediğine göre İzmirliyim ve bunun olması gerekiyor bence. Evet, League of Angels iki şimdi nasıl bir oyun? Gördüğünüz gibi zaten hani E, ablalardan belli oluyor, özellikle şu ortadaki abla birazcık fazla belli ediyor kendini ama olsun tam. <laughs> Dur, burada gülmemem lazımdı abi, bir dakika, çok yanlış anlaşılıyor ben böyle piç gülüşü atınca. Evet, League of Angels e, bir R P G oyun, M M O R P G oyun, web, web üzerinden oynanıyor, e, browser oyunu. <clears throat> Ve bayanları bayağı güzel. Yani bir insan nasıl sanal bir bayandan hoşlanır? yüz bir adlı dersimize hoş geldiniz. Tüylerim diken diken. Abi fiziklere bakar mısın? Yani şunlar gerçek hayatta olsalar gerçekten parçalanırlar. Yani ee, ben parçalarım en azından. Şu özellikle ortadaki hanım ablamız çok hoşuma gitti, böyle beyaz saf böyle. Evet, Saint Alpha. Şimdi direkt oyuna girdiğimizde Titan Teresa ve Veba Kraliçesi dünya ağacına mühürlendiğinden beri orklar dağılmıştı ancak artık geri döndüler. Dikkatli ol demiş. Sakin ol, bu senin ilk savaşın. Dikkatli ol. Tamam. Tanrıça beni korusun. Oğlum tanrıça manrıça hayırdır lan size. Başla. Şimdi e, boss fight herhalde bu, çünkü ilk oyunda böyle bir şey yaptı. Üstün yeteneği kullanmak için, yani ulti kullanmak için e, kahraman resmine tıklayın diyor. Tamam, tıklayalım. Ejderha nefesi. La patlaması attı. Üstün yeteneği kullanmak için bu bizim kendi karakterimiz sanırım. Yıldırım akımıyla da adamın içine ittik. Erimiş dev, ahmak insanlar, karanlık kudreti çoktan kraliçenin ellerinde. Lanet olsun, şaşırtmaya düştük. O zaman niye zafer oluyor? Bunun yenilgi olması lazım şaşırt-, şaşırtmaya düştüysek eğer. Dur, devam bakalım. Ee, şimdi karakterimizi yaratıyoruz. Tabii ki de bu kadar güzel kadın mekanikleri olan bir oyunda erkek karakter açacağımı düşünmediniz sanırım. L L R S yapalım direkt. Oyunu girin. Oyunu girin. Yanlış yazmışlar.
Orklar kapıda. Kahramanları çağır çabuk.
Bir dakika, bu ses beni boşaltır. Bu ses böyle devam etmemeli abi. <laughs> Türkçe seslendirme. Kahraman çağrıcı diyor, bakalım. İşte benim hasta kaldığım karı o. Kahraman çağrıcı. Ben her gün sendeyim. Kahraman çağırma ile savaşa kahraman elde edebilirsiniz. Savaşa hazır kahraman elde edebilirsiniz. Okey. Ee, dua sana Ender.
Umarım ender ve epik kahramanlar gelir.
Ender'le dua bir arada kullanmasak. Çünkü biliyorsunuz son olaylardan dolayı. <laughs> Neyse, çağır diyelim. Evet.
İmparatorluk toprakları istila kabul etmez.
Eyvallah. Ka- Karen
Tek hedefe saldırmada Karen'ın üstüne yok.
Karen tek hedefe yüksek D P S veren bir D P S de herhalde damage per second.
Belki de bir efsanevi kahraman çağırırsın.
Ee, bir tane de efsane çağıralım bakalım. Bunu da ritüelle çağırıyorsun sanırım.
Biraz ısınalım.
Oh birader, ateş meleği Mikaela. Harika, Mikaela büyük çapta alan etkili hasar.
Çok güzel. Mikaela harika bir kahramandır.
Ya sinek çıktı. Peki tamam. Hadi geri dön ve çağırdığın kahramanları kullan demiş. Geri dönelim.
Kahramanlar hazır. Onları konuşlandıralım.
Savaşa gitmeden önce bir kahraman konuşlandırır. Tamam.
Bir kahraman konuşlandırmak
Ee, tamam, görevlendir.
Bu iş burada bitecek.
çok güzel.
Görevlendir.
Biraz ısınalım.
Çok konuşuyorsunuz ama siz.
Yakınlığı olan orklar geldi.
Çok konuşuyorsunuz. Orklar mı geldi?
Orklarla savaşmak için buraya tıkla. Sonrasında ödülünü almayı da unutma.
Peki. Ödülümü alacağım. Ee, bu mantıkla ilerliyor arkadaşlar. Gelişiyorsunuz, kıyafetlerinizi diziyorsunuz, zırhlarınızı diziyorsunuz. Sonra gidip milletle savaşıyorsunuz. Ee, şu abla <laughs> benim gözümü alıyor artık, yeter. Bak gerçekten yeter. Bak ben uzun süredir ya, bak bir senedir yalnızım ben. Veba kraliçesi mühürlendiğinden beri bu kadar çok orkun toplandığını görmemiştim. Korkarım veba kraliçesi mühür kırılmış. Bunu erimiş devle doğruladım. Evet, bu doğruysa başka bir felaket geliyor. Savaşa hazırlan. Senin için savaşacağım meleğim. Ne oluyor lan? Başla. Şimdi saldırılarınız zaten otomatik. Ultimate'leri biz kullanıyoruz ki onlar da şu aşağıdaki sarı yerlerde e, geliyor ve zaten kullanmamıza gerek kalmadı. Go. E, dungeon mantığıyla <clears throat> yeni kahraman.
Benim acımı kimse anlayamaz.
Ne oldu, hayırdır? Sevgilim mi terk etti? O memelerle seni de nasıl terk ettiyse ölüm perisi. Veba kraliçesi çok yaşa kraliçe ve sürü için. Veba kraliçesi kuklaları <laughs> Arap'ın alevleri sizi cezalandıracak. Bizim ateşe çok atarlı ya. Ulti! Kullan! Ne? Bir dakika. Toplu vurdu. Lan ulti kullanamadım. Ulti kullanacaktım. Adam indirdi. Aha. Dur dur, bunun toplu alan vuruşları çok iyi. Bir de kendi ultimi kullanayım. Ben de yıldırımcıyım ayrıca. Evet, hangisi daha korkutucu bilmiyorum. Mikael'in cehennem ateşleri veya onun öfkesi mi? <laughs> Relik gerçekten çalınmış. İçimde kötü bir his var. Relik ne? Ben Relik'in ne olduğunu bilmiyorum. Daha oyuna yeni başladım, kusura bakmayın. Üstün yeteneğim tek hedefe yüksek hasar veriyor. Ön sıradaki kahramanları tek tek avlayacağım.
Ha bakalım başla. Üstün yeteneğini kullandık. Oha. Harbiden de Mikaela vur lan. Uuu, sen de vur. İki tane ulti yapıştıralım. Tek. Baba tek. Baba tek. Zafer. Tamam, devam. Evet, şimdi ne yapıyoruz Pericim?
Bolca prizma topladık. Bu sefer Michaela'yı güçlen...
Dövüşlerden oldukça fazla gökyüzü. Ha, Mikael'le güçlendireceğiz şimdi. Tamam.
Michaela gördüğün gibi...
Tamam.
Michaela'yı seç.
Seviye yükselt.
Seviye atlatmak için...
Tamam, güzel bir geliştirme.
İşte şimdi hazır.
Biraz ısınalım.
Tamam, geliştirme yapalım. Ee, bir tık donat.
Michaela'nın fazla... Gerçekten mi? Orklar geri mi dönmüş? Michaela'nın gazabı onları bekliyor.
Seslendirmeyi kim yaptıysa gerçekten çok başarılı. Gerçekten mi? Orklar geri mi dönmüş? Aman tanrım. Ama hani bir çekiciliği var. Gerçekten de. Şimdi girişiyoruz yine abi. Orklar, ork değil ki bunlar. Kurt kesiyoruz abi biz. Köpeklere yazık. Oto hız ve yardımcı olabilir. E, yok gerek yok, sağ olasın. Otomatik hız kapalı olsun. İstemiyorum. Dövdük zaten adamları. Go. Aa, yeni kahraman geldi. Yeni bir boss fight daha atıyoruz.
Kötülük kokusu alıyorum.
Kötülük kokusunu boş ver. Sen benim kokumu al, Allah'ını seviyorsan bak. Bak bundan kullanıyorum ben. Relik tüm kötülük temizledi bir güç tane sanki şeytanlar istila edilmiş. Brenda tüm şeytanların korktuğu veba kraliçesinin hizmetkarı olan kahraman mı? O kahramanlık kudretinin gücü altında ezildi mi? Ultim geliyor, bekleyin ama. As. Yok lan, vuramamış. Ama şekilli vurdu. Şekilli vurdu. Ultiler güzel oluyor demek ki. E, öldü bu. Ulti kullanayım hadi. Heh. Ultim geldi. Ulti ya ha, kullandım tamam. Ve meteor yağmuru birader. Bir taşla kuş katliamı. Ben kaybettim. Burası neresi? Ne oldu? Relikte etkilendim. Orkların suç ortağı olduğun aklını başına getirebildim. Ha, bunlar aslında iyiler. Tabii canım, League of Angels diyor. O adamlar iyiler. Relik denilen şey bunları kötü yapıyor. Tamam abi, ben anladım. Ben anladım olayı. Ben olayı çaktım. Güzel. Evet, e, bir ganimet daha geldi. Peki. Augustin burada değil ama bir mektup bıraktı. Relik hırsızlığını bildirmek için Ay Tapınağı'na gitti. Harika.
Çok iyi. Dört çeşit prizma topladığına göre geliştirmeye hazırsın.
Ben konuşurken konuşuyorsun, kalbimi kırıyorsun. Allah'ını <laughs> seversen yapma şunu. Tam ben konuşurken. Kahraman.
Kahraman paneline geri dön.
Tamam tamam, biliyorum biliyorum.
Tüm artı işaretleri
Biliyorum. Biliyorum.
geliştirmek için burayı tıkla.
Biliyorum.
Nasıl?
Bak.
Gücü hissediyor musun?
<laughs> Hissediyorum bak, buradan geliyor. <laughs> Tamam, bir daha mı geliştireceğiz?
Biliyor musun? Geliştirme istatistiklerini arttırmakla kalmaz.
<clears throat> Görünüşe göre hazırsın. Adalet Augustin'in başı dertte olabilir.
Seçilmiş bak. Augustine tehlikede.
Evet.
Onu kurtaralım.
Ya oyunun aslında içeriye doğru detaylandıkça detaylanabiliyor. Yani e, itemler, bilmem neler, görevler falan filan. Buraya mı savaşıyoruz? Heh, tamam. Ama oyunun gayet basit bir savaş mekaniği var. Batıkan oynuyordu bunun birinci oyununu. Gerçekten çok oynuyordu. Niye oynadığını biliyorsunuz. Çocuk ergen yeni girmişti ve bazı şeylere ihtiyacı vardı. <laughs> Abi bak, ikiye dördüz şu an.
Kılıcım soğuk olabilir ama kalbim değil.
Sen çok tatlısın ya. Ben sana nasıl savaşacağım? Bu kadar tatlı olmaman lazımdı. Adalet Muhammed'e girmeye kim cüret eder? Mikaela. Mikaela cüret eder. Senin soğuk kalbine bir sıcaklık sokacağım. Ultiyi de yedik. Çok güzel. Ultim geldi ama meteorumu sallıyorum. Öndekilerden ilk bir tanesi gitti. Geriye kaldı üç. Uuu birader. Ultim geldi. Yapıştır ultiyi. Ya ona yapıştırma işte. Boss'a yapıştırsana. Kar fırtınası. Aa, sen de kaçıncı ulti atıyorsun? Neyse, öldü galiba. Tamam tamam, ultiyle giriyorum ben. Çok güzel. <laughs> Kılıcım sıcak olabilir, kılıcım soğuk olabilir ama kalbim sıcaktır. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi ben Şahin sunucusunda oynuyorum. Zaten gördüğünüz videoda açıklama kısmındaki linkten oyuna katılabilirsiniz. Direkt tek tıkla böyle hemen tak diye üye oluyorsunuz. O sunucuya gelin. Ona göre. Kendinize bakın ve görüşmek üzere. Hoşçakalın. Aşağıdan videoyu beğenmeyi, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Bay bay.